Bu filmi izlemiştim.
Oha.
Osurdu mu?
Yırttı amına.
Dünyanın en iyi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımda Furkan ve Varan var. Merhaba deyin. Sadece merhaba deyin.
Hello motherfucker.
Hi.
Ay. Hayt. Kanka bugün ne çekiyoruz? Karışık komik videolar, hani Vine var. Tiyatro gösterileri falan. filan
Evet gençler, çok komik videolar var.
Var. Evet.
Bayağı eğlenceli bir video. Furkan, bu video kaç like gelsin?
50 bin.
22.
22 like gelsin dedi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız Abone olup like atmayı unutmayın.
Ya da 17 17. atmayın.
Seviliyorsunuz. Hadi başlayalım.
Eğer 17'yi geçerse de like atmayın.
Başlar.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Pat.
Arız ya, bir şekilde sığdırırız yani.
Oha lan.
Oha, çok komik.
Odun sokabilir miyiz diyorlar ama. Yönetmen var deseniz orada.
Oo.
Bu hep böyle yapıyor ya. Hep sokuyor.
Ay Emre, bunu biliyor musun Emre?
Bizim bir din projemiz var da bir soru sorabilir miyim sana da hemen? Şeytanı görsen ne yaparsın? Amına korum.
Özgün bana bulaştın, çok üzdün beni. Çentik delisi yapacağım birazdan seni. Bu kafayla gidersen evde kalırsın. Evlilik programında koca ararsın.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Aha.
Ya aşkım bak bir izin ver ben sana kendimi anlatayım ama.
Aşkım falan deme bana.
Sevgilim anlıyorum bak ben sana kendimi
Sevgilim falan değilim ben senin.
Gençler yorumlara E H yazın.
Canım anlıyorum bak şu an gergin.
E kalp H.
Gökçe ama izin
Gökçe deme bana.
Birader.
Birader izin ver de o zaman kendimi
Seni gebertirim be.
Bilgi olarak soruyorum. Evli misiniz, bekar mısınız?
Sessiz ol, kenara geç. Namaz kılıyor.
Sessiz ol,
En çok istenen 5 şarkıyı sayın diye rica etsem ne dersiniz acaba?
Zorunda mıyım?
Ya mümkünse.
Zorunda mıyım?
Hayır değilsiniz canım.
Zorunda mıyım? <laughs> Parçanın adı, eserin adı zorunda mıyım? Her gece rüyamda işin de senin.
Sellak.
Evet müzisyen. Seyirci geldi bir salağı görmeye müziği çal.
Oo, yönetmen geliyor. Tarihte ilk.
Oo.
Reis ekstra
Anlatıyorsunuz güzel güzel.
Anlamaz o kuş, ne anlar? Anlamaz ki.
Sustuğu zaman sinirlenir misiniz? Böyle baksa yüzünüze.
He öyle. Öyle o kız gibi bak.
Müzisyen çok küçük bir şey göster. Bu ne de? evet, göster.
Çok şey gösteriyor. Oy.
Yine de moralini bozma.
Oo.
Çok mutsuzum ama aslında mutluymuş gibi gözüküyorum. Ama aslında mutsuzum ama bazen mutlu oluyorum. Ama aslında genel olarak mutsuzum.
Bir siktir git be.
ama Zamanlar da oluyor ama sonra hemen
Lan travestisi. Trovara.
Erkek mi kız mı?
Erkek.
Mutsuz oluyorum.
Yok abi boş yaptın ki.
Ama aslında mutluyum. Ama mutsuzum.
Peygamberin kabriyle hanım kızımızı.
Hanım kızım ne diyor bu Allah aşkına ya?
Ama kızım 50 60 neyse de 90 çok.
Çok yükseliyorsun bu kadar.
Yükseldim çok.
Abla sen bu adamları nereden buluyorsun? Kefensepeti.com'dan mı buluyorsun?
Oo.
Oh.
Türkiye'de en fazla manda İstanbul'da
İstanbul'da şu anda.
İstanbul mandası şimdi canlı yayında ekranda.
Hayır. Hayır.
Yok, o Erkan.
Yok o Erkan.
Benim adım Bilal. Soyadım İlhan. 19 yaşındayım. Yakışıklıyım. Babam emekli. SSK Baykur. 19 yaşında acelemi bekliyorum. Beni beğenen gelsin. Bekle beni Esra, geliyorum.
Bence parlak bir dönemmiş, hoşuma gitti.
Tamam, seni bu dönemin mucidi yapalım. Tekerleği sen bul.
Tamam. Gelin hocam.
Sen de İbrahim Tatlıses'ten anam anamı biliyor musun?
Sizinkini belki hatırlayamayabilir ama.
Sen de İbrahim Tatlıses'ten anam anamı biliyor musun?
Sizinkini belki hatırlayamayabilir ama.
Anam.
Hırsız mı yazıyor benim alnımda?
Yazmasına gerek yok. Halinden belli oluyor.
Sen aynaya bakıyor musun?
Ne bu şimdi? Kendince bana laf falan mı sokuyorsun?
Çok güzelsin diyecektim. Ama insanın içi dışı bir olmuyor tabii.
Uy. Güzeldi gençler, güzel güzel güzel.
Sevişirken karınızla konuşur musunuz?
Sevişirken <laughs> ararsa niye konuşmayayım ablacığım, hop.
<laughs> Bu filmi izlemiştim.
Oha.
Osurdu mu?
Yırttı amına koyayım.
Bayrampaşa'da bir otelde otogar esnafıyla buluşan Binali Yıldırım. Merhaba, nasılsınız?
Şimdi seninle buluştum.
Adam çok sempatik lan.
Çok büyük. İki yere Bir yere sokarım.
Yok lan küçük. Dişlere bak, dişlere bak ya.
İbo. İbo.
İbo.
İbo! İbo lan siksin sizi. Bak lan şunlara bağırttırıyorlar.
Ne keşfetmek isterdim?
Bana benzemiyor mu? Gençler bu benim.
Yürüyen uçak.
Beyler bak bunu görürseniz.
Yürüyen uçak.
Bunu görürseniz.
Evet, ikinci videodayız. Yine karışık karışık videolar.
Ismarlayacağım dedim ama işte demedim sen. Para peşin.
Ben de verdim
<laughs>
Öpsem şu
Öp öp, hiçbir şey yapmaz.
Gaza gel.
Kaç kişinin eski sevgilisini öptün şu an?
Bitti.
Bitti bitti.
Oo. <laughs> Tipe bak lan, Furkan bu gençler. Bunu gördüğünüz zaman bu Furkan'dır.
Şaka gözlüğü takmış lan. Ben gözlük kullanmıyorum.
Kullanıyorsun. Yalancı.
Kullanıyorsun. Kullandım şey yok. Ne kullan?
Ya adam bunu görünce zaten orada kederinden ölür ya.
Bağır!
Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Sen bağırma!
Ha.
Kime girdiyse o bağırsın!
Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan.
Çok güzel lan.
Koyunlarda 2 tane, ineklerde 4 tane. Ne peki?
Meme.
Yok ya.
Evet.
Bacak bacak.
Hep bak gözle tarafa gidiyor.
O tarafa gidiyor ya.
Bak gözle tarafa gidiyor. <laughs> Adam tam bir şakta bana ya.
Şımarmış mı biraz?
Çok bak ekstra bir şımarık.
Evet, bayağı şımarmış.
Ya Melike senin yanındaydı. Nerede gördün mü?
Aşkım ben de bilmiyorum bir sesini.
Melike!
Mevzu ne? Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak
Emir bak senin işlerin ne mi?
Ağda mağda bunlar Ağda falan anneannemizin, annelerimizin döneminde kaldı.
Şak beni, şık beni, yala beni.
Artık
Sevgilisi arkadaşlar bu arada.
Haksız mıyım?
Haklı. Doğru.
Kendinizi jiletliyor musun?
Evet.
Sen?
Yani.
Nerelerine? Hayır yani. Hayır.
Hiçbir şey anlamadım.
Bayağı komik değil miydi?
Gidebilir miyim?
Gençler ya bu nedir ya?
Rıza.
Figenciğim.
Canım yordum seni de ya.
Aa, rica ederim, ne demek. Nereye deleceğiz?
Kaç yaşında öleceğinizi tahmin ediyorsunuz?
15.
Ay ne kadar kötü bir soru. Çocuklarımı hesap edeyim. Küçük 10 yaşında. Onun en azından 40 göreyim. Kaç olurum kız o zaman, hadi hesabı da yapalım.
Bu şekilde giderse çok yaşamaz ya.
Oy.
Furkan lan vallahi Furkan bu.
Şaka ben.
Şımarmış da.
Önümüzdeki dönem 31 Mart 2019 yerel seçimlerinde oy kullanacak mısınız efendim?
Yavaş konuş da bize anlayalım ya.
Gibi yapmadı mı?
Denk geldik. O yüzden beyin hücrelerim ölüyor sanıyorum.
Niye basıyorsun oğlum?
Esma Hanım. Bir şey söyleyecek misiniz?
Beyin hücreleri ölmüş bir insana ne söylenebilir ki?
İngilizceyle aranız nasıl?
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
Yenge de senin.
Oh my god.
Over kesin.
Ama şuraya bak, şuraya bak.
Bu olayı destekliyorum.
Ne götürüyorum kaynanalara? Sana da yapayım mı? Yapmam.
Yapmam ki.
Kahvelerim.
Bayağı komikti bu arada.
Sana ne ya?
Gençler Emir şu an şımarık modda. Tamam devam ki.
Oğlum kendi gülmeme gülüyorum amına.
Özür dilerim, denize gideceğim, denize.
Tamam mı? Böyle adam ol, benim canımı sıkma. Sağa dönün.
Efendim?
Senin ismin ne?
Abi bilmiyorum, daha yeni doğdum.
Zaten
Aleyna yüzün çok güzel ama makyaj ister biraz.
Sanki sen de pek işe yaramamış gibi.
Onun
Dur. Şimdi şöyle yap da.
Ben yapamam, sen yapamadın kanka dur.
Yani çaprazdayım. Tamam bitti, devam.
Vera ho vera ho vera ho.
Baksana bu nasıl bozuldu ama.
Vallahi lan.
Gençler Furkan'ın sevgilisi var, senin sevgiline söyleyeceğim. Aleyna sen de ne çaktın?
Türkiye nerededir?
Türkiye'nin coğrafya olarak mı?
Evet abi.
Ortada.
Nerenin ortası?
Türkiye'nin ortası.
Ortada mı?
Sevince güzel.
Atakan adam gidiyor.
Tatlı günler bir kuşu.
Oğlum Atakan adam gidiyor.
Sana kızlar.
Salak mısın sen ya?
Hatta cosplay değil mi şey?
Hansi.
Çok merak ettim. Peki bu muzlar nasıl mavi oluyor?
Şimdi Coca-Cola nasıl siyah oluyor biliyor musun?
Yok bilmiyorum.
O zaman benim muzumu niye soruyorsun?
Oğlum diyor 6 senedir aynı arkadaş ortamındayız diyor. Biz diyor 50 kişiyle küsüp kavga ediyoruz. Sen niye hiç kimseyle kavga etmiyorsun? Ben kendimi tehlikeye atar mıyım? Bana bir şey mi dedi yani kavga mı edeceğim? Arkasından konuşun ben. Şey yapmayın.
Bir zombi olsaydınız ilk kimi ısırırdınız?
Ne bileyim ben. Bir tanesi ısırırım. Arkadaşlar.
Nasıl ısırırsın?
Hap diye.
Benim hayatta sevgilim olmadı. Ben sevgili de tutmam. Kimseyle de bir işim olmaz. Niye? Sevgili dedin gelici geçici bir şey. Ya evlenirsin küçümser veya ki ben evlenemem benim zoruma gider. Psikoloji bozuluyor adam.
Ha gidiyorum tatile, al. Al seçtim.
Aa,
Ha, girdim denize işte. Ne oldu? Girdim. Tuzlu su. Bitti. Serinledim. Ha manzara. Ha baktım güzel tamam. 10 dakika baktım süper tamam.
Tamam.
Ha eğlendim bitti işte tamam.
Ha.
Ha.
Al dönüyorum işte. Bitecekti zaten al. Heh.
Neye geldin oğlum?
Al döndüm işte. Ne oldu? Döndüm. Bitti gitti işte.
Gündemde bir Türkçe ezan tartışması var. Sizce ezan Türkçe okutulmalı mı?
Ne? Kürtçe mi? Hayır olmaz. Kürtçe olur mu ya? Olmaz.
Olmaz yani.
Olmaz yani ezan.
Türkçe, Türkçe.
Türkçe zaten Türkçe okunuyor ezan.
Nerede okunuyor?
Şu anda ezanımız Arapça okunuyor.
Türkçe okunuyor.
Ben de sana yedirecek 5 kuruş para yok, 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 yok.
Gençler çok eğlendim. Vallahi ben çok eğlendim.
Ben de.
Bu arada Emir, ezan Kürtçe okunması sence ne olur?
Doğru değil ya. Şey yani Kürtçe okunur mu ya?
Türkçe, Türkçe.
Türkçe, Türkçe.
Türkçe zaten.
Gençler bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlere daha çok içerik çıkarmak için uğraşıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Seviyorum sizi. Muha.